Ülker hissesinde bir süredir bir düşüş trendi devam ediyor. Ve henüz bu trendi ne yazık ki kırabilmiş değil. Hatta şöyle bir daha kısa vadeli bir trend çizecek olursak Ülker tarafında. Yani şöyle baktığımızda Ülker hissesinde bu düşüş trendi hala devam ediyor ne yazık ki. Herhangi bir toparlanma gelmedi ve 200 günlük hareketli ortalamasının altında. Biz buna destek bölgesi olarak aşağı tarafta bakabileceğimiz bölge burada bir destek bölgesi bulunuyor. Bu destek bölgesi de şöyle bakacak olursak 3 Nisan, 27 Mart, 7 Mart ve 8 Şubat tarihlerinde bu bölgeyi sıkça test etmiş ve daha geriye gidecek olursak 28 Eylül 2023'te de burayı tarihi zirvesi olarak denemiş. Ve burası bizim için önemli bir destek bölgesi diyebiliriz ve buradan zaten tepki almış. Burada yükseliş trendini deneyip düşen trendi kırmayı deneyebilir. Belli bir tepki gelebilir. Ama bu trendin içine girmeden alım yapmak çok sağlıklı olmayabilir. Dikkatli takip etmekte fayda var yeni alım yapacak yatırımcılar tarafında. Bu bölgede de direnç bölgesi olarak 109.40 bandı, onun üzerinde de 112.88 olarak görünüyor. 112.90 diyelim. Bu bölge direnç bölgesi olarak Ülker tarafında önemli bir yer alıyor. Başka